Kardeşim bırak, söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Ona göre şarkı söylemeye devam edelim.
Vallahi şimdi arkadaşım, bu şimdiki söyleyeceğim parçayı tüm Antep'teki arkadaşlarım ve eniştelerime, ablalarıma, özellikle de küçük yeğenlerim var. Onları çok özledim. Onlara gelsin. Yozgat'ta annem, babam, ellerini öpüyorum. Canım karıma da buradan selamlarımı söylüyorum ve söz konuyu arkadaşımız Halil'e veriyorum.
Evet. Şimdiki söyleyeceğimiz parçayı canım anneme ve canım babama armağan ediyorum. Ve kardeşlerimi, kardeşlerime de bu şarkıyı armağan ediyorum. Ramazan, sözü sana bırakıyorum.
Buyur kardeşim. Ay çok iyiydi kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Bu parça şu an ikimiz Gaziantep'li olarak Okan Eskiler ve ben ailelerimize gelsin bu. Bütün Gaziantep halkına gelsin.
Alkış.
Seviyorum Gaziantep'i.
Alkış kardeşim, alkış.
Neyse girelim baba, söyleyelim bitirelim.
Evet kardeşim çok iyi girdi. Allah razı olsun.
Sen gittin gideli yarim, güller bile açmıyor ki. Sen gittiğin günden belli, güller bile açmıyor ki. Ben seni çok çok sevmiştim. Ben seni çok çok sevmiştim. Sen ise hiç sevemedin. Günler geçti, aylar geçti. Bekledim ben, bekledim ben. Döner diye çok bekledim. Dönmedin ki, dönmedin ki. Dönmedin ki, dönmedin ki. Dönmedin ki, dönmedin ki. Günler geçse, aylar geçse, günler geçse, aylar geçse, seni ben hiç unutamam, unutamam, unutamam. üç yüz altmış beş gün geçer, üç yüz altmış beş gün geçer. Sevdiğimi çok özledim, sevdiğimi çok özledim. Yollar yollar yol ver bana, Dağlar dağlar yol aç bana, sevdiğim yalnız başına, kalmış orada, kalmış orada. Anam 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 anam, gelinine iyi bak sen. Ben buradayım, buradayım ben. Sensizim ben yarim yarim. Geçmedi ki sayılı gün. Ben seni canımdan çok sev. Sevdim seni, sevdim seni. Zalim kızı sevdim seni. Bir gün elbet geleceğim. Sözünde dur sen yarim yar. Elbet bir gün geleceğim. Sözünde dur sen yar, sen yar.
Arkadaşım çok güzel söyledin. Ağzına yüreğine sağlık.
Eyvallah baba.
Çok gerçekten de iyi sesin var yani. Hani yani böyle bir inşaatlarda falan çalışman gerekiyor ki İbrahim Tatlıses gibi ne gibi ünlü olabilirsin. Ferdi Tayfur gibi ne gibi. Evet arkadaşım bu kadar. E, Halil sen söyle kardeşim. Söylemek istediğin bir şey varsa.
Eline koluna sağlık. Canım arkadaşım.
Eyvallah, kapat.
Eline koluna sağlık.
Kapat.
Kapat çabuk kapat.